Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz.
Hepiniz.
Bugün neler çekiyoruz Selma, söyler misin?
Arkadaşlar bugün on iki bin U C açacağız.
Bravo.
Biliyorsunuz Kuzey Yanık P U B G turnuvası videosunda babam demişti ki birinci olana on bin U C vereceğim demişti. Ve birinci de olmuştuk.
Evet.
Ve on bin U C'yi ben alacaktım arkadaşlar. Çünkü en iyi oynayan bendim birinci olduğumuzda. Ama Kuzey dedi ki abi benimle de paylaşır mısın? Kuzey'le de paylaşacağım.
Evet.
beş bin U C Kuzey'e, beş bin U C bana.
Ama arkadaşlar gidin videoyu izleyin. Son birinci olduğumuzda ben aldım.
Ama ben taktiği verdim.
Hayır ama şöyle bir şey var. Benim senden daha çok asistim vekilim var.
O da açıklamada
Kanka bırak şunu.
Hayatta kalmadan Hayatta kalmasından dolayı M V P onu seçti ama ben zaten sizi kurtarmak için kendimi arkada feda
linki var arkadaşlar. O videoyu da izleyebilirsiniz.
Aynen.
Şimdi sen kardeşinle paylaşmak mı istiyorsun?
ettim.
Bu konuşmadan sonra istemiyorum diyormuş. Paylaşacağım evet.
Tamam, o zaman beş bin U C sana, altı bin U C sana, altı bin U C sana.
Şöyle baba. Şimdi ben o video demiştim ki altı bin artı iki bin yüz U C demiştim tek atacağım için. Şimdi üç bin artı sekiz yüz elli U C bin altı yüz elli toplam üç bin üç yüz lira.
Şurada da satın alma hediyesi var arkadaşlar. Burada da bin beş yüz U C veriyor.
Şuradan da U C gelecek zaten. bin beş yüz U C gelecek, beş bin.
Yani altı yedi bin U C.
Aynı aynı şeye denk geliyor.
Aynen.
O zaman başlayalım mı?
Satın alalım.
Bir de arkadaşlar yorumlara yazın, doğru yerden mi
İlk ben alayım.
Aynen maskara.
açıyoruz?
Ben ilk önce köpek alacağım beş yüz U C'yi, sonra maskara açacağım full.
Ben de full maskara açacağım. Şimdi ben alıyorum. Hazır mıyız?
Sıra sıra açacaksınız, tamam mı?
Arkadaşlar U C'leri satın aldık. Ben de üç bin sekiz yüz elli üç U C. Kuzey'de üç bin sekiz yüz elli yedi. Şimdi ek şeylerini alacağız bunun hediyeleri.
Şimdi hemen ben göstereyim arkadaşlar. Buradan gidiyorsunuz. Burada bir satın alma hediyesi var. Burada hediye şeyi yazıyor. Buna basıyorsunuz. Burada hem iki tane şey veriyor hem de bin beş yüz U C veriyor.
Ben de alıyorum şimdi.
Yani toplamda kaç U C'nin oldu?
Benim toplamda beş bin üç yüz elli yedi U C'm oldu.
Daha verecek ama.
Evet.
Benim beş bin üç yüz elli üç U C'm var şu an.
Harcadıkça da veriyor herhalde.
Şimdi ilk dur kanka, ben köpek almak istiyorum baba.
Sen al.
Tamam hadi hızlıca.
İlk yoldaşlardan köpek. Kedi mi alayım köpek mi?
Köpek al. Bence.
Nereden alınıyor bu? Bir sürü yoldaş var lan. Heh. Köpek mi kedi mi? Kuş da var bin beş yüz U C o da.
Benim kedim var. Bence kuş daha havalı.
Baba kuş ama yanında gezmiyor sen bayılınca.
Hayır ya, yanında geziyor. Sadece dönüşemiyorsun.
Dönüşemiyorsun işte.
Niye dönüşüyorsun ki?
Köpek al o zaman.
Köpek alıyorum. Kalıcıymış.
Bende kedi var.
Aldı.
Kuzeyde kuş var.
Evet, bende hem, hem kuş hem kedi var.
Yanımda duruyor mu? Ha duruyor. <laughs> Vallahi duruyor. Benim dört bin yedi yüz elli üç U C'm var şimdi.
Tamam.
Benim beş bin üç yüz elli yedi U C'm var.
Şimdi ne açıyoruz? Maskara mı açak full?
Şimdi ilk ben maskara açayım bir tane.
Tamam aç hadi.
Bir de araba çıkıyormuş.
Oğlum.
Şimdi bir tane açmak istiyorum ilk de.
Şu baba en iyisi M dört şu.
Evet.
Ben uzaktan bakıyorum.
Açtım. Hadi bismillah. Ne gelecek acaba? Bir şey gelmedi.
Kanka birinden gelmez. Açacaksan on tane açacaksın, korkmayacaksın.
Açayım mı?
O, onlu açacaksın. Aynen onlu onlu aç.
Haydi bismillah. Geldi.
Kaç onlusu?
beş yüz kırk üç.
bin beş yüz kırk. Hadi bismillah.
bin beş yüz kırk değil, beş yüz kırk yani.
beş yüz kırk.
Aha!
O maskara dürbünü geldi.
İlkten çıktı lan. Bir daha aç.
Çanta!
Çanta. Oğlum ne şanslı.
Çantayla şey geldi.
Oha üç tane.
Macera sporcusu. Sırt çantası. Şimdi arkadaşlar bakalım hemen şuradaki çantaya. Of.
Seviyelerini göster.
Oha çok iyiymiş. Bu birinci seviye. Daha yüklenmedi bir saniye. Sen o sırada aç. Ben de göstereyim.
Şanslı geldi var ya bunların ya.
Sıra sende.
Bende mi?
Hadi aç. Sen de hadi maskara aç bir tane.
Arkadaşlar ben de şöyle diyeyim, bir şey var, bekleyin. Göstereceğim size. Yoldaşlara gideyim. Panda var ya. Pandanın bende kostümü çıktı.
Kostüm var.
Şu var bende.
Efsane benim de.
Şu an şu var ama panda yok. Ben şundan mı açsam baba? on kez.
Maskara aç.
Bence açma ondan.
Maskara.
Maskara aç.
Maskara.
Şundan açayım. Tamam, maskara mı aç?
Maskara aç. Full maskara.
Nerede lan maskara? Ha.
Aç.
Şimdi bir taktik gördüm. Ben de bir defa açayım. on iki ta on ikiymiş.
Şöyle arkadaşlar birinci seviyesi. Şu birinci seviyesi. Şu ikinci seviyesi. Şu da üçüncü seviyesi. Çok iyi.
Tam sıra bende.
Kamp çantası.
Bekle. Açıyorum. Bekle sen.
Tamam aç, ben de buradayım.
Scarlet'i M dörde basıyormuş bir. Scar şöyle. Şu motor falan çıksa da iyi olur.
Ne geliyor? Açtı beş yüz kırk.
Oğlum kötü, hepsi kötü çıkacak, şansım yok benim.
Çok kötü çıktı abi.
Ya bu ne?
Ben açayım mı bir tane daha onlu?
Aç.
Ben bir tane birli açmak istiyorum. Ben böyle gideceğim.
Kanka birli niye açıyorsun?
Birli onlu, birli
Birli açma, normal aç.
Birli
Hayır
onlu gideceğim.
açma.
hayır, onlu aç.
Tamam. Yine de açtım birli.
dört bin iki yüz ucam kaldı benim.
Benim dört bin sekiz yüz.
Hadi bakalım.
Bir şey çekmedi.
Ha, hiçbir şey çıkmadı. Onlu.
Şimdi kötüyü getirdik.
Joker maskesi çıksa bile var ya.
İyisini getirelim hadi. Hadi bismillah. Oo!
Kanka A K M çıktı.
Kanka ne A K M'si? Oha baba! Tehlikeli maça A K M çıktı. Çok iyi.
Babamda da var ki bu.
Bende de var ondan.
Babamda da var. Bu kadar niye sevindin?
Çok iyi kanka.
Çok güzel duruyor ama.
Müthiş duruyor.
Sıra bende mi?
Aa bir saniye dur dur dur. Bu ne?
Şu elli yapınca şurayı sana şey veriyor. M dört ile maskara ya da ya ikisinden biri.
Evet M dört ile hayır ikisi.
Sıra bende.
Aç hadi.
Kanka senin dört bin iki yüz beş, benim dört bin iki yüz bir. Sen bir tane daha aç, eşit olak.
Tamam aynen.
Aç.
Sen ver, ben bir tane daha açalım. Üst üste. Ne gelecek? Bismillah bismillah bismillah.
Buz diyarı çıksa ya.
Buz diyarı var.
Bu yer buradan çıkmıyor. Maskara çıkıyor.
Var. Var, buz
Buradan çıkmıyor.
Çıkıyor, buz diyarı var.
diyarı da var kanka orada.
No!
Kostüm çıktı hepsi.
Oh! Efsanevi kostüm çıktı. Efsanevi kostüm çıktı. Maça valizi seti çıktı. Maça valizi seti çıktı.
Ben bilmiyorum fazla.
Efsanevi.
Şeydeki değil mi bu mezarcıdaki?
Galiba. Efsanevi kostüm çıktı.
Oha.
Oha.
Ha bende niye şans yok?
Çok iyi.
Oha. Uf, çok iyi gözüküyor.
Hadi Salim, sıra sende.
Mesela bence artık birli birli gidelim.
Bakın.
Belli belli olmaz ya. O zaman çıkmaz ki.
Kanka bile bile çıkmaz, al. Motor çıktı.
Ne geldi?
Motor çıksın ya.
Bana motor çıktı geçen.
Hiçbir şey çıkmazsa alırım.
Motor çıktı.
Motor çıktı.
Motor çıktı.
Garanti ödülden çıktı.
Tek motorum benim motordan mı?
Tekli motor.
üç kişilik diyor. Poker motosikleti.
Bakayım. Oha.
üç kişilik ama.
Ben bir tane dokuz, dokuz U C'yi şundan açmak istiyorum. Güzel duruyor. Hem de ucuz.
doksan dokuz Royal Pass oldum.
Tamam o dokuz U C'yi aç bakalım.
Hazine avı.
Onlardan bir şey çıkmıyor ki.
İki şey çıktı. İyidir.
Tamam boş ver mas.
Baba ben de şey açmak istiyorum. Şu pandanın günün ilki var. Bir ondan bir de iki yüz yetmiş U C bir şey değil.
Dur ben de panda açacağım.
Hadi açın.
Hadi.
Pandanın çünkü ko-, ko-, efsane kostümü var.
Tamam sıra sıra açın hadi.
Hadi.
Aç pandayı. Tamam ilk sen.
Benim gönül ilkini açtım. Panda çıkıyormuş bu da.
Ben de görmek istiyorum ya.
Panda çıkarsa var ya, şunlar da çıkarsa çok iyi.
Çok iyi bu da.
Tamam bende sıra.
iki yüz yetmiş gitti değil mi?
Bir on gitti şu an.
Daha aynen on gidiyor.
Tamam.
Şimdi iki yüz kırklık açalım bence.
Aç. İlk sen aç. Aç.
Bismillah.
Bana ko-, efsane bir kostüm çıktı. He, tamam çıkmadı.
Bana bundan hiçbir şey çıkmamıştı o gün.
Çıkmadı.
Bu çok zor çıkıyor ya.
Çıkmadı. <laughs> Çıkmadı. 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 Çıkmadı.
Mama.
<laughs> Çıkmadı.
Mama.
Bana nasıl çıktı lan o gün?
Bana hiçbir şey çıkmadı ama şunlar çok önemli.
Şimdi sıra bende.
Tamam, sağında sıra.
Ben maskaradan devam ya. Maskara baba.
Oğlum şu küçüklerden çıksın. Yanında geziyor baba onlar da, çok tatlı. Kaç tane olunca panda alabiliyordun?
iki yüz falan.
Oha. Çıkıyor. Tava geldi.
Tava geldi.
iki yüz yetmiş U C'ye tava aldım lan. Tam tava da iyi.
Ben maskara açacağım ya.
Ben de maskaradan devam edeyim.
Şimdi arkadaşlar en önemli yerine geldi, söyleyeyim mi?
Buz diyarı çıkabilir.
Bir onlu daha açarsam buradan maskara çıkartabiliyorum.
Kaç U C'm var?
üç bin dört yüz altı daha hala var.
üç bin üç yüz seksen bir benim de.
Hadi maskara.
Hadi bismillah.
Aç. İlk sen.
İzliyorum ben buradan hadi.
Şimdi diğerinde de maskara şeyi çıkartabilirim.
Aç.
Bismillah.
Bugün şanslı çıkıyor ama o gün açtığımızda bu
Bastım.
Hadi bakalım.
kadar güzel.
Hadi bismillah. Kötü de çıkabilir ama.
Motor çıktı, ben rahatım. Köpeği de aldım, tamam. D P çıktı.
D P çıktı. Bir şey çıkmadı.
D P çıktı.
Şimdi ama ne geliyor söyleyeyim mi?
Baba şunlardan biri geliyor. E, maskara gelirse en iyisi bunun.
Maskara gelirse çok güzel olacak.
Hadi aç sen sen.
Sen aç, ondan sonra bende.
Sıra bende.
Geliyor mu?
Geliyor var ya, bir şey geliyor bak. Ya aynı motor gelecek.
Buz diyarı gelse var ya.
Gelmeyecek bu sefer.
Kanka
Ne
Hiçbir şey
niye
hiçbir şey çıkmadı.
çıkmadı.
gelmedi?
Şimdi gel ikimiz de şundan açacağız. Aa, sen de açamıyorsun.
Ne?
Sen bir tane daha aç.
Sen aç, sen aç. Aç.
Hadi bismillah. İnşallah şu çıkar. Maskara, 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 maskara.
Maskara çıkarsa var ya. En iyi silah baba. Buz diyarından daha iyi bu.
Bismillah. Maskara!
Maskara çıktı lan.
Maskara çıktı! Maskara çıktı!
Maskara!
Maskara çıktı!
Oha!
Maskara çıktı! Maskara çıktı!
Buz diyarından daha mı iyi?
M dört yüz on altı.
Daha iyi.
Maskara çıktı.
Bunda vuruyorsun, yanında maskara işareti çıkıyor şeyde.
Maskara çıktı. Maskara çıktı. Maskara çıktı. Çok iyi. Maskara çıktı.
Kanka bu ne ya? Sıra bende.
Maskara çıktı.
Bana buz diyarı çıksın oha.
Maskara çıktı.
Kırmızı burun çıktı. Kanka bu ne ya?
Bir şey çıkmadı sana. Sen de ondan açsana.
Şimdi ben de açıyorum ondan. Baba.
Maskara.
Oğlum maskara çıktı. Bugün bana çok iyi şeyler çıkıyor.
Kuzey onun üstüne bastıydı.
Bu ne?
Evet ben onun üzerine iki kere falan basmıştım. Sen ondan çık çık.
Maskaraya bas bakalım hadi.
Şimdi bas. D P.
Ya of, D P verdi.
Maskara çıktı Kuzey'e.
Şimdi ben bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Ben şu e, şeyimi biraz daha yükseltmek istiyorum. Royal Pass'ımı zaten aynı U C'yi yeniden veriyor.
Veriyor mu?
Evet.
Emin misin?
Elite Pass Plus bak. üç yüz altmış U C.
Hangisini alacaksın?
Bir yüzlük daha alacağım.
Ben ondan aldım kanka.
Şimdi
bin beş yüz altmış diyor.
el.
Yapma bence, hadi devam devam.
Sen onu yükselttin, maskardan devam.
Tamam maskaradan devam.
Devam hadi, şanslısın bugün.
Hadi bismillah bismillah bismillah.
Ha ben niye böyle çıkarttım ya?
Bir de şu çıksa var ya. Maskara bundan daha iyi.
Maskara daha mı iyi buz diyarında?
İlk sen aç.
Maskara da.
Aynı anda açalım.
Sen aç.
Aynı anda.
Hayır kanka, benim ucam az.
Aynı anda olur mu? Kayıt alıyoruz. Araba çıksın ya.
Bu sefer çıktı bir şey. Hissettim. Aha. O ne?
O ne? Anahtarlık, sıra bende.
Hit Faster süslemesi. Tamam iyi. Ben bugün var ya full gidiyorum.
Hadi araba çıksın ya. Ya da buz diyarı çıksın, bir şey çıksın. Kanka bu ne?
Abi maskara da çok şanssız. Ben birli birli açmak istiyorum yoksa çok hemen biter video.
Hadi kuzey. Hayır, birli birli açma, normal açıyoruz.
Hayır aç aç daha var.
Hadi maskara açıyoruz.
Bas.
Kaç ucun kaldı?
Biz iki bin üç yüz.
iki bin üç yüz.
Daha var, dört kere açarız.
Benimki bin yedi yüz altmış bir.
Bir de daha verecek, ödül verecek.
Hadi.
Vermiyor.
Verecek. Sen gir.
Bismillah. Haydi.
Bir de araba çıkıyormuş var ya.
Araba çıksın bile maskara seti çıksın var ya bağırırım evde. Bu sefer bana da bir şey çıkmadı.
Açtım. Kanka yeter. Yeter, hiçbir şey çıkmıyor.
Abim niye bu kadar şanssız ya?
Sana hiçbir şey çıkmıyor ya.
Maskara çıktı çocuğa ya.
Tekrar açıyorum.
Bu sefer, bu sefer çıkacak.
Biraz şans şeyi yapacağım hadi.
Aç.
Ben panda açacağım.
Biraz şans yapacağım.
Bu sefer çıkacak, aç Kuzey. Araba çıkacak.
Ben şundan istiyorum. Bas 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 bas.
O üstteki araba çıkacak. Siyah araba çıkacak. Ha. İnanıyor musun?
İnanıyorum. Hem maskara hem arabayı alacağım. İyi izle.
Araba gelecek bak.
İki tane var benim son.
Geldi araba.
Gelme. Hadi bismillah. Gelmedi ya.
Hiçbir şey çıkmadı.
Aa.
Sen bir daha aç, eşitlenelim.
Ka eşitten mi?
E, bir kanka bin iki yüz.
Eşit, eşitiz şu an.
He.
Tamam teker teker gidiyoruz hadi.
Dur ya, bir şey yapacağım. Şunu
Bir de araba geliyormuş. O araba hangi arabaya binince oluyor?
Şeye işte hani şu üstü açık olan var ya, üstünü kapatabiliyorsun da.
Salim çok şanssız ya.
Abi sen ne şanslısın.
Hiçbir şey gelmedi delireceğim.
Açıyorum.
Aç.
Açıyorum.
Araba geliyor.
Uyuyacağım.
Açtım. Son açışım bu.
Evet, araba geldi.
Gel. Oo, Scar maskara geldi. Maskaranın Scar'ı geldi. Maskaranın Scar'ı geldi bu sefer de.
Oha.
Scar maskara geldi.
Ben niye bu kadar şanslıyım ya?
Oha. Yüksek ses Scar geldi.
Şeydeki bendeki de mi maskara? A K M'nin değil değil mi?
Yok.
Bilmem ki.
Sen bir daha aç.
Kadircan abi dur.
Sana çıkan A V M vardı ya, o maskara değil değil mi? A K M.
Değil, değil.
Kuzey çok şanslı.
Sen bir daha aç. En son ben açayım kanka.
En son sen açma ya, sıra sıra hadi.
Ya aç ya.
Sıra sıra hayır.
Hadi.
<clears throat>
Son. Abimin son bu. Açtı.
Motor çıktı sadece lan.
Son mu?
Evet abim son.
Benim son.
Nasıl son ya?
Hiçbir şey çıkmadı bu sefer yine de. Şimdi altmışlı altmışlı açabiliyorsun sen. Ben bir tane daha onunla açabiliyorum.
Ama şey, ödül yerine gir, verebiliyor o kadar açtığın için. Bir bakalım.
Yok.
Vermiyor baba.
Aç Kuzey.
Açıyorum ben. Şu çıksın ya, ne olur ya, ne olur ya, ne olur ya.
Kanka niye böyle oldu ya?
Ya bu ya bu ya bu ya bu ya bu ya bu ya bu. Haydi bismillah.
Araba geldi.
Geldi mi? Emin miyiz? Hemen buraya bak. Tamam o da iyi şu anlık benim için. Tava geldi.
Oha, tavanın en iyisi geldi.
Birinci sıra tava geldi. Yıl dönümü tava geldi.
Kanka bana niye böyle çıktı?
<laughs> Bugün çok şanslıyım. Şimdi şundan bir daha açacağım.
Senin kaç kaldı Kuzey?
Bundan bir tane daha açacağım. Benim yüz altmış altı hocam kaldı.
Benim yüz kırk bir.
Bundan bir tane daha açıyorum hadi.
Ben açabiliyorum kanka.
Hadi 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 bismillah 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 bismillah. Bastım. Ah bu sefer kötü çıktı. Şimdi ben maskaramı biraz yükseltmek istiyorum. Yükseltebiliyor muyum ona bakacağım şimdi.
Ben de bakacağım.
Scar'ıma da şunu takayım. Maskara.
M dört yüz on altı mı çıktı maskara?
Şunu da yükselt.
Hmm.
Oo.
Maskara çok iyi var ya. Bugün en iyi günler, günlerimden biri.
Ama bunu ne yapayım ya?
Şundan iki tane daha almam lazım da. Maskaradan biraz daha mı açsam? İki tane daha var.
Aç.
Ama birli açacağım bu sefer, iki tane birli.
Tamam.
Bismillah bastım. Değil mi? Benim için.
Bana niye hiçbir şey çıkmadı lan? Birinci olan benim.
Bastım ama yine de hiçbir şey çıkmadı. Ama şimdi şunlardan da biraz açabiliyorum. Günün ilk inşallah şu gelir lan. Ben günün ilki açmak istiyorum bir tane. Bismillah bastım.
Oradan hiçbir şey çıkmıyor.
Bundan verdi. İyidir eyvallah. Lucky spin. İnşallah motor çıkar.
Sen de mi onları açıyorsun?
Evet çıktı kanka bu.
İnşallah motor çıkar, inşallah motor çıkar. Motor, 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 motor. Ah. Çıkmadı. Başka ne var açabileceğim? Çift uğurlu hazine var. Bunda pek bir şey yok.
Benim U C bitti.
Benim hala var.
Tamamen.
Salim o kadar U C'ye bir köpek, kedi alabildi, köpek alabildi.
Aha.
Harbi ya.
Bir de ben holobody açmak istiyorum.
Çocuğa maskara çıktı ya.
Bir de motor aldım sadece.
Hem de iki, üç tane. Bir tane daha açıyorum. Açamıyormuşum.
Hasan'a motor çıktı değil mi de? İyi.
Ama üç kişilik motor, ben ona niye bineyim?
Bende de üç kişilik motor var.
Lucky spin. Bundan da açmak istiyorum. İnşallah şu çıkar da işime yarar belki.
Ama benim bildiğim veriyordu ödül tekrardan.
Ee, vermiyor.
Vermiyor. Şuradan bir şeyler alabiliyor muyum?
Bu ne oğlum ya?
Alamıyorum. Arkadaşlar abim şanssızdı ama ben çok şanslıydım.
Abi ben kazandım bir de ya.
Ben biraz daha olmasını isterdim. Neden? Çünkü böyle günler zaten çok arada sırada bulunuyor arkadaşlar. Araba falan alırdım, maskara falan alırdım. Çok güzel olurdu yani.
Tamam lan. Hadi benden sana üç bin liralık U C.
Yemin et. O ne? Ne?
Yemin ederim kendi kredi kartımdan alıyorum hatta.
Ne? Vallahi mı? Gel bir sarılayım sana Allah.
Yemin ederim. Gel.
Çok teşekkürler.
Kaç U C oluyor?
Ben çıkaramadım.
üç bin liraya.
Kuzey şanslı gününde diye Kuzey çıkarsın.
Bakayım be. sekiz bin U C.
Tamam o zaman hadi alın bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi alıyorum. Ama ben de açacağım sana.
Tamam sen de aç. Şimdi
sekiz bin U C'si var. Öbür aldığımızdan daha yüksek lan.
olur, çok iyi. Çok güzel duruyor.
Keşke başta alsaydık.
Dur bir fotoğrafını çekmek istiyorum ben böyle çünkü U C ilk defa alıyorum arkadaşlar. Hemen şöyle.
Arkadaşlar niye aldım? Babam bana almıştı. Ben de Kuzey'e aldım. Aynı şey.
Şimdi ilk önce maskaramı yenilemek için şurada bir satın alma hediyesi var. Onu almak istiyorum.
Bir de maskara çıktı değil mi?
Şimdi maskarayı yenileyeceğim.
Oğlum araba çıkar, başka bir şey istemiyorum ben.
Şimdi ilk önce sen aç. Sen al bunu.
Ben mi aç? Ben şanssızım ama.
Sen aç. Bir şey olmaz.
on defa açıyorum.
Aynen on defa full. Maskaraya bas, maskaraya. Ben şunu istiyorum.
Maskara. Şunu mu istiyorsun?
Hı.
Oğlum araba var lan.
Tamam o zaman iki, üçüne de bas.
Bir de araba çıkıyormuş.
Hadi bakalım. Araba çıkarsa var ya.
Oğlum araba çıkarsa bitti.
Evi turluyorum.
Groza çıktı.
Groza.
Oğlum ben şanssızım diyor.
Oğlum sen ne şanssız çocuksun lan.
Yine Groza çıktı.
Sen çekme ya. Sen
Seviyeli Groza ama.
Tamam aynen.
bir kere ben basabilir miyim?
Bas baba.
Buraya mı basıyorum?
Aynen. Hadi bismillah.
Araba.
Araba mı? Ben de hissettim. İçim bir kıpır kıpır oldu. Yine M dört çıktı.
Kanka hediye edebiliyor musun onu?
Aa!
Oo üç tane verdi lan.
Ne? M dört. Maskara şey yapabiliyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Hediye edebiliyorsun.
Hayır hediye edemiyorum.
Hayır maskara gitti.
Dönüşüyor bu. Dönüşüyor bu.
Dönüştü direkt.
Oha baba çok iyi.
Seviye mi atladı şimdi?
Dur dur kanka dur.
Hayır. Ma- maskarayı ne olur biraz level atlatayım.
Ne oluyor level atlatınca?
Göreceksin şimdi. Şunu da yükselt diyorum. Şimdi ilk önce level atladığımda birini aldığımda tepesinden bu çıkıyor yağma sandığından.
Ne kadar alma?
Bedava.
Para değil ki bedava. İlk defa böyle yapıyorum.
Gelişmiş suret.
İkinciyi de alıyor.
İkinciyi de alıyorum.
Oradan mı verdi o hediyeyi?
Aynen.
Evet oradan verdi. Bu sefer de gelişmiş suret.
Hadi aç.
Bu arttırıyor. üç, iki, bir. Bunu da aldım. Oo, çok iyi.
Silahın atış seviyesi artıyor mu?
Şimdi diğerinde de bu geliyor.
O dediğiniz yazıyor mu üstünde?
Aa bu bir daha açarsa gelirse eğer bu geliyor. Hadi aç.
Birini aldığımda yanda e, M dört yüz on altının şeyi
Tamam hadi.
Kanka araba
çıkıyor.
Aç bakalım.
çıkar ya.
Hadi bismillah.
Bir şey alırsan, araba çıkarsan mesela bana hediye edebiliyor musun?
Bak benim sayemde çıktı.
Yok. Bu Allah çok iyisin ya. Bastım. Yine içim bir kıpır kıpır oldu. Hissettim yine.
Hepimiz açak sıra sıra. Sen ben babam, sen ben babam.
Ben de şanslı çıktım.
Tamam.
Aa şanslıyım ben yine de.
Yine bir tane çıktı.
Bas.
Sıra bende.
Sana babamda.
Yine bir tane çıktı seviye yükseltme.
Evet. Onlar çok işime yarıyor benim. Hadi bir araç çıksa bir de maskara sesi çıksa şöyle.
Kanka ben harbi şanslıyım
Ya Salim sen çekme
Ya sen, sen
ya.
diyorum ya ya.
çekme ya. Vallahi sen çekme. Şimdi şundan açacağız.
Ne? Yine mi maskara?
Maskara şeyi. Evet. Hadi.
Geldi, ben açınca çıkıyor.
Bu sefer hissetmiyorum. Aa D P yine dönüşecek, yine dönüşecek. Aynen çok iyi.
Dönüştü.
Şimdi şuradan bir M dört çıksa M dört. M dört çıkarsa ben basacağım.
Ben çıkarayım mı kanka?
Çekil.
Tamam bas.
Ah, kötü çıktı be.
beş bin U C'si var hala ya.
Şimdi tekrardan basacağım. Bakmayacağım.
Ya araba istiyoruz artık
Kanka bir de,
Aynen
ya.
bir de bir şey çıkmazsa var ya.
ya. Hadi P U B G.
Kuzey bu ne?
Ben bir kere daha basayım mı? Bir kere daha basayım ben.
Ben basayım bak, ben basınca çıkıyor.
Babam bassın aynen.
Kanka hiçbir şey çıkmıyormuş bir de böyle beş bin beş deyince.
Bir şey olmaz.
E bir şey olmaz mı? Hayır.
Hadi. Tava geldi. Yine tava geldi.
Tamam. Dönüşüyor mu? Vahşi şimşek oğlum nesini?
Vahşi sinek tava. Ben açtım. Sinek.
Ben açınca çıkıyor.
Babam açınca çıkıyor ya. Ya bu ne ya? Bir saniye ben uğurlu bir şey mi getireceğim?
Kanka çıkmıyor.
Bekleyin. Siz devam edin açmaya.
Kuzey gelmeden ben açtım.
Ne çıktı?
Kuzey araba çıkıyormuş bir de.
Lan yanlışlıkla geçe basıyordum.
Kuzey gitti.
Yine Scar çıktı maskara.
Kuzey maskara çıkardım.
Kuzey Scar çıktı. üç tane geliştirme var.
Oha! Üç tane geliştirme. Ben bununla var ya şimdi neler geliştireceğim.
Bak ben açayım, hep ben çıkarıyorum.
Annem baba sen aç full.
Kanka ben göremiyorum öyle.
Tamam şöyle.
Bekle babam bassın.
Heh.
Bu benim sihirli tılsımım.
Arabayı çıkaracağım size.
Araba. Bana motorla köpek çıktı, ben köpekle full gezerim.
Ben bununla basayım. Ben bununla basınca oluyor.
Kanka bir tane daha hediye açıyorsun.
Onu da açalım hemencecik.
iki bin yedi yüz ucan kaldı.
Hadi bir maskara. Tamam çok iyi.
Tamam geliştiririm M dördü.
Şimdi bekle hemen geliştirmeyelim. Bismillah, bismillah, bismillah.
Araba ya.
Ya araba çıksın ya. Araba kimseye çıkmamış herhalde.
Yeter P U B G arabayı ver bize.
Abi bu ne ya?
Ben basayım bak ben.
Kanka boş.
Az da olsa ben basınca çıkıyor.
Boşa gidiyor her şey.
Evet.
üç bin lira boşa gitti.
Bu bende vardı ki zaten. Tekrar basıyorum.
Kanka
Ben basayım mı?
Şunu da basacağım.
keşke bana açsaydın.
Şunu da basacağım.
Ben kendime alsaydım ya.
Bastım.
Boşa çıkıyor bunların hepsi.
Oğlum niye boşa çıkıyor?
Maskara yok ki bende. beş yüz kere maskara çıktı.
Böyle boşa çıkıyor bunlar ya.
Bu ne eder ki?
Oo! Tamam çok iyi.
Bu ne kanka?
Kanka yarın operasyon maskesi.
Bu ne?
İşime yarar.
Işık gitti.
Şarsak.
Ben basınca çıkıyor. Araba, siyah araba.
Araba, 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 araba.
Araba geliyor. Buz diyarı.
Buz diyarı gelirse bile.
Ben basayım mı?
Kaç ucan kaldı ona bak bir.
Son. Sonu, son bu.
Son mu?
Son mu?
Evet.
Kanka hiçbir şey çıkmadı ki.
Son.
Oo, hiçbir şey çıkmadı.
İnşallah. Bekle. Totemimi yapayım.
Ya niye bu kadar çıkmıyor?
Totemimi yapacağım, dur.
Ben şimdi basıyorum, arabayı çıkarıyorum, bekle.
Sen bas, ben basayım. Hadi. Araba çıkarsa var ya. Baba iki ışıkta gitti.
İki tane şeyden verdi. Maskara sırt çantası var mıydı?
Aa, hayır. Vardı da ama şimdi yükselteceğim bir saniye. Daha şey bir tane daha var şundan.
Bir tane daha var bir tane ama bitmiyor bu ne?
Şimdi yükseltmeye gidelim hadi. sekiz tane. Bir de şunu birleştireceğim, dokuz tane. Tamam şimdi maskarayı üç level üç level falan atlatırız.
Bunu açınca yanda şey efektin çıkıyor.
Al. Şimdi son görünüşü de alıyorum.
Artık çıkıyor mu?
Oha ne kadar geldim ben. Bir de vurma efekti.
Vurma efektini al bence.
Kanka ikisi de geliyor.
Emin misin? Vurma efektini de tut ama.
Evet. Bastım. <gasps> Çok iyi şu anda. Bayağı bir level atladı. Şunları da alayım.
Kanka onun bir tanesi bana lazım biliyor musun? <laughs> Bana hediye edebiliyorsan et.
Hangisinden?
Şu şey. Bunlar ne lan?
Bilmem ki. Şundan da alalım. Belki bir şeyler veriyordur.
Tamam bir tane daha yükseltemiyor musun? Denesene.
Yükseltemem artık.
Emin misin?
Kan çok fazla açtık zaten.
Bak bir.
Bekle bakayım da. Şurada bir ödül
Şimdi artık
Yok yok iyi.
varmış.
gözüküyor değil mi isim?
Evet.
Gözüküyor.
Artık sağ, solda birini alınca ismim yazıyor.
Efekt?
O da gözüküyor.
O da gözüküyor. Tamam. Bak şu anda böyle şöyle gözüküyor.
Bitti mi hoca?
Evet. Bence güzeldi ya. Çok işime yaradı.
Nasıl bitti ya?
Bitti.
Bak bu.
Bir U C kaldı lan.
Şey, ödüllere bak, oradan veriyor mu?
sekiz bin.
Ödüllere bir bakalım hemen iyice.
Ha ora.
Hepsini almış zaten.
Şura vermiyor mu?
Yok.
Gitti, bütün para boşa gitti.
Kanka
Baba ne boşası. M dördü yine de yükselttik arkadaşlar.
teşekkür et ya.
Çok teşekkürler valla.
Maskara kendime çıkmadı. Kendime almadım.
İki kez maskara çıktı. Keşke maskara seti çıksaydı ama yine de bence bence iyi şeyler çıktı.
Ben köpekle motor aldım sadece lan.
Buradan da iki saniye hemen çantayı göstereyim. Ben bunu kullanacağım artık çanta olarak. Bir de şu var. Bu da çok havalı ama ben yine şundan devam.
Oha.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bence en güzel şeyler bana çıktı.
Zaten oğlum maske.
Maskarayı fullledim sayılır.
Şuna baksana, kostüme baksana.
Seviye beş şu anda maskaram. Bir alt iki seviye kaldı. Onları da alırsam çok çok güzel olur. Tadından yenmez.
Kaç bin U C harcadık toplam?
yirmi bin. yirmi iki bin falan.
Evet. Toplam yirmi binin hiçbir şey çıkmadı.
Harbi lan. Ben hayatımda bir kere altı yüz U C açmıştım.
Keşke tüm yirmi bini bana yüksel. Arkadaşlar eğer siz de bana U C atmak isterseniz burada da I D'mi yazıyorum. Şu altta hemen yazıyor. Atarsanız çok güzel olur.
Ben de söyleyeyim mi hadi <laughs> bana hiçbir şey. Bana yoldaş atın arkadaşlar varsa.
Belki arkadaşlar şey falan çıkartabilirim. Maskarayı falan fullleyebilirim. Atarsanız güzel olur.
Söylesene I D'ni.
I D'mi söylemeyeyim zaten. Şey alta yazacağım sen.
Altta yazıyor. Düşünsene bir de elli bin U C geliyormuş.
Hepsini açarız videoda.
Onlar gelirse onların da videosunu çekerim arkadaşlar. Takipçilerimden gelen U C'ler diye. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Mutlu kalın.